Ay nasıl yapacağız onu?
Kendimi hissetmiyorum. Kanalımda videoları çekmek istiyorum eğer siz videoyu hype'lamayı unutmayın.
Bir dakika bir dur, sanki bir, bir durma sesi geldi. Gidip kontrol et.
Boş ver artık. Durduysa yansın.
Ama hyper söyleyemeyeceğim.
Bakarım ona ben sonra.
Git git.
<laughs> Ya dur.
Ya git.
Bence... <laughs>
Bip sesi geldi.
Ben videonun sonundan geliyorum arkadaşlar. Videoyu hype'layın. <laughs> Gözünü seveyim, videoyu hype'layın da videoya başlayalım hadi. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün siz istediniz, ben de getirdim. Yanımda Mertcan A S M R var. YouTube'un en çok linçlenen çocuğu Mertcan A S M R var ve bununla gurur duyuyorsun abi, değil mi?
Herhalde.
on beş, yirmi, otuz kaç tane noodle yiyebiliriz dedim abi. Bir tabağa ne kadar sığarsa koydum buraya. Bence bunun hepsini yiyebiliriz diye düşünüyorum.
Yiyeceğiz.
Senin yemen için. Bu ne? Ballı, hardal, bir sürü acı sos. Pembe sosun adını bilmiyorum abi.
Bunları denemedim.
Korece biliyor musun?
Hayır. <laughs>
Şey yazıyor burada. Pembe sos.
Pembe sos ne alaka be? Ver bakayım şunu.
Hepsini deneyeceğiz abi. Hepsini denemek istiyorum.
Hepsi Korece. Nerede bunun İngilizcesi ya?
Sen İngilizce biliyor musun?
Herhalde kız.
Ay Yufi de yeşil, bende daha çok yok. Neyse abi.
Herhalde.
Çiçek gibi başlıyorum. Şunu şuraya koyayım. Arkamdan telefon. <coughs> Helal helal diyorlar. Tam, tam bir A S M R'cısın, harika. Videonun içinden geçti, teşekkür ederim. Kaç tane yiyebilirsin? En az yiyebileni bir iddia yapalım ister misin?
Kayıt dışı bir şey diyebilir miyim? Kayıt dışı.
Lütfen deme, kırpmakla uğraşamam abi.
Ya
Lütfen kırpmakla uğraşamam abi. Çok.
öksürüyorum, oraları kırp.
Şöyle güzel. Veren oldun be kardeşim, veren oldun yemin ederim.
Buraları kesiyoruz.
Buraları kesiyoruz. Asla kesmeyeceğim abi hiçbir yeri.
Tamam. Doldur.
Doldur. Kaç tane yiyebilirsin?
Göreceğiz. Hepsini yerim.
İddiaya var mısın sağlamında?
İşte hepsini yerim.
En az yiyen birbirine güzel bir yorum atsın abi. Büyüksün, ben o kadar yiyemedim.
Tamam.
Var mısın? Yemin ederim. O kadar Nihat A S M R ile fayda diyorum bak. Böyle delikanlılık görmedim yalnız. Çok delikanlı bir rakip. Allah rakibinde delikanlısını versin abi. Ee, nasıl? <laughs> Hadi.
Hadi, hadi, hadi oğlum.
Herhalde. <laughs> Hadi be oğlum.
Şimdi A S M R çubuk savaşları başlasın abi.
Ay şey getirse miydi? O çubuk şeyi.
Neyi getireceğim? Ondan mı getirelim? Dur ben onu bulacağım.
Tencerenin içinde. <laughs> Tencere. E, arkadaşlar daha da nasılsınız? Benim mekanımda olmak nasıl bir şey? <laughs> Benim arka planımda.
Dedikodum yoktur. Umarım dedikodum yoktur.
Köpeğim de var. Biliyorsun. Seni çok seviyor.
Köpeğine bir tane A S M R kanalı açmak istiyorum.
Seni çok seviyor.
Çök baba çök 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 çök. Anka dur ya dur.
Seni biraz ediyor.
Yedi beni, yedi beni bugün, yedi beni.
Alıştı sana sus.
Bunun sonu gelir mi?
İnşallah.
Geldi. Çök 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 çök. Dünyanın en kan... Dünyanın en delikanlı kanalı Mertcan A S M R ile birlikteyiz.
Şunu fıçık fıçık duymak istiyorum.
Çok keyif aldım bu delikanlı ses cidden.
Ay çok doğru. Ay çok koydum. Yeter.
Şunun kokusu öldürüyor beni abi.
Çok mu acı onlar?
Felaket. Bu acı değil ya.
Bayılırım.
Acıyı sen gör. Dünyanın en acı soslarını getirdim sana. Felaket. Mahvolacağız, perişan olacağız diyorum.
Sen denedin bunları.
Denedim.
Hangisi güzel?
Herkes diyor ki sürekli dene dene diyor bunu diyor.
Hangisi güzel hangisi?
Herkes. Bu acı seviyor mu?
Aa, bayılırım.
Perişan olursun. Perişanlık.
Bu ne bu? Ay bu ne farkı var?
Bu Korece bilmiyorum.
Çok koktu. Çok koktu. Acı koktu, acı koktu.
Perişan eder. Bence ilk önce bununla başlama. Mahvolursun. Sana tavsiyem. İlk önce yavaş bu sosla başla.
Ben ondan mı koydum?
Direkt bununla başla.
Aa bizim soya sos, soya sos getireyim mi?
Ben soya sevmiyorum.
Allah senin Aa bayılırım.
Sen seviyor musun? Çok merak ediyorum. Getir bakayım.
Ay hemen dur getiriyorum. Ama altım gözükecek. <laughs> Altım yok çıplak.
Arkadaşlar biliyorum. Mertcan A S M R'ı çok sevmiyorum. Sadece kamerada varız diye yakından görmeye çalışıyorum. İdare edin. Bu arada Mertcan A S M R çok güzel bir kanal arkadaşlar. Senden iyi niyetli bahsediyorduk.
Ay Allah razı olsun. Sen şimdi soya sosu hiç yemedin mi?
Aa, ilk defa soya sosu tatacağım ben.
Aa sen de.
Tattırsana bana.
Ya sana inanamıyorum. Yoğurdu da yememişsin. Niye yemiyorsun ya? <laughs> Bu arada geçen yoğurduyu denedim. Bayıldım. Bayıldım. Deneyin.
Perişan eder. Yoğurtlu mu? Yoğurtlu herkes söylüyor ama benim ağız tadım uymuyor.
Sen istediğin kadar koy Şimdi bu çok kaçar.
Az bir şey koy ya sen daha iyi. Ben az koyamam. Çok koyma bu arada yani ben. Aa, İnşallah güzeldir.
Yok yok az az.
İnşallah güzel bir şeydir. Bu arada köpekçi burada sen bana bakmak istiyorum.
Kayıt alıyor.
Yavrum uçma ya.
Sana bir şey diyeceğim ama. Ay kayıt dışı neyse boşver.
Ne demek istiyorsun söyle.
Ay gidip baktın orayı kesmeyeceğim ben.
Hiçbir yeri kesmem.
Ya şaka mısın?
Kesmem abi.
Sen olma. Ay kurgusuz video mu olur?
Vallahi kesmem. Burada ne dersen abi. Mikrofon ağlıyor şu an.
Küfür edeyim de görürsün. Ay. Ay bunu koymayacağım. Acaba hem soyalı Yoda hayır hayır Yoda hayır git git saçmalama.
Sana bir şey diyeyim mi? Harika abi.
Soyalı değil mi?
Harika. Başka da bir şey demek istemiyorum.
Ben yoğurt koymak istiyorum. İzin veriyor musun?
Ye de nasıl yersen ye ama sonra şu acıyı tatmadan
Tamam.
ben videoyu sonlandıramam arkadaşlar.
Sen yoğurt koymayacağım mı? Tamam.
Yoğurt koyabilirim sonra bilmiyorum.
Tamam okey. Geçen de karıştırdım bunu, o kadar güzel ses çıkıyor ki. Aa ayıcıklı chopstick'imi bilen bilir. Seversiniz.
Sen ilk mi? Beko'ya mı meydan okumuştun? Bana mı meydan okumuştun? Çöps. Beko'ya, Beko'ya.
Beko. Ay bana bir saldırdılar.
Beko hakkında düşüncelerin neler? <clears throat>
Beko. Beko hep benim içeriklerimi çalıyor. <laughs> İçeriklerimi hep çalıyor. Beko yani olmuyor böyle. Bana benzemeye çalışıyorsun. Ayıp. Biraz özgün oldu.
Sana bir şey diyeyim mi? Benim de içeriklerimi çalan birisi var. Kim sence?
Nihat mı?
Ne yaparsam aynısını yapıyor. Ne yaparsam aynısını yapıyor.
Nihat abi yapmaz be.
Nihat abi mi?
Abi değil mi?
Nihat A S M R. Nihat abi değil, Nihat A S M R onun adı.
Ama Nihat abi.
Hayır, Nihat A S M R.
Allah Allah.
Sana bir şey diyeyim mi? Dedikodumu yapmayın. Videoda görürüm. Ben kola almaya gidiyorum.
Bardak.
Oradan ilginç bardakları gel. Peki.
Kendi bardaklarım bunlar, su bardağı.
Orada daha değişik bardaklar vardı.
Ama değişik değişik.
Kola Turka mükemmel.
Neden Kola Turk abi?
Boykot.
Boykot. Hayır, bunu da buraya koyacağız. Hmm. Sonra dolduracağız.
Hmm. Ya bu arada ben soya sosunu seviyorum. Tamam mı? Ama bu soya sosu çok güzel değil.
Bence bu soya sosu güzel. Ben soya sosu sevmiyorum.
Aa, nasıl ya? Ben çok sevdim şu an yemek yemeyi.
Ama kola nasıl? Bak köpek, köpek gibi bekliyor.
Bak şimdi bekle.
Köpek gibi bekliyorsun kolayı yalnız o kadar çok fena.
Dinleyin. Merak bakayım. Ben bunu ne zaman içmedim ya da hiç içtim bilmiyorum. İyi, fena değil.
Harika.
Sarıyer kolayı denedim mi hiç?
Ben bunu Sarıyer diye aldım.
Hiç denedim mi onu?
Denedim, denemez olur muyum?
Bu, bu iyiymiş.
Kola Turk'a yıllardır.
Bu iyiymiş.
Yıllar, yılların Kola Turka'da Türklerin mi ama?
Ay üzgünüm ama Sarıyer kola beni hayal kırıklığına uğrattı.
Ciddi misin?
Bildiğin şey ee, tutkal. <laughs> Kimyasal.
Sen boykot yapıyor musun?
Ben aa yapıyorum tabii.
Valla. Mesela boykotlarını anlat bana. Bana boykot anlat biraz. Boykot olarak Koreli, Kore noodle yiyorum. Bazen bana diyorlar ki aha
Şey, bakkalda, mahalle bakkalından şeker alıyorum.
ben biraz sos yapacağım.
Falan. Meybuz yiyorum.
Perişan eder adamı. Meybus mu? Normal dondurma yemiyoruz.
Bir şey
Bu sos da fena. Adamı hasta eder.
Ay ne çok koydum be. Meybuz dene diyorlar aylardır. Bulamadım bir türlü.
Ciddi misin?
Ay yok.
Bizimkiler noodle'cu baba, benim kanalda noodle yersin, senin kanalda meybus yersin.
Ay olur. Ama bir şey noodle da güzel şimdi ya.
Noodle abi baksana. Abi şunun görüntüsüne bak ya.
Bir şey diyeceğim.
Adamı var ya öldürür öldürür.
En sevdiğin hangisi?
Noodle mu? Samyang. Samyang pahalı.
O ne be? Aa. Nasıl yani?
Pahalı. Ben gidiyorum Cookie'ye Samyang'la meydan okuyorum. Bana gidiyor kuru fasulye pilavlı karşılık veriyor.
Ups.
Ya bu hakkımdır ya.
Cookie. Cookie hakkında ne düşünüyorsun? O da sataşıyor sana.
Benim video bu kadar.
Soya sosu döktüğüme pişman oldum. Bundan dökeyim ben.
Benim video bu kadar abi.
Çok mu acı? Allah belanı. Bir şey diyeyim mi? Acı, acı seviyorum ama çok acı olanı da ölmek istemiyorum.
Adamı öldürür. Adamı öldürür. Bak başka bir şey demiyorum.
Aşkım lütfen yerine. Hayır, Yoda yerine. Kızım yerine. Lütfen kamera karşısında şu an geçemez, izin vermiyorum. Dudaklarım kızardı. Hayır. Yerine lütfen. Yerine aşkım hadi.
Ekleyeceğim biraz.
Yerine. Yat oraya.
Eklemem lazım kendimi iyi hissetmiyorum.
Ne ekleyeceğim? Saçmalama.
Kendimi hiç hissetmiyorum.
Zaten burnum akıyor. Onu yersem ne olur?
Ye abi.
Bir şey diyeceğim. Bu mu bu mu? Söyle bana. Hangisi?
Of.
Çok korkuyorum. İlk defa deneyeceğim. Geberdin.
Ben abi.
Salla.
İlk defa.
O var dolu. Ay ben kapalı mı acaba kapısı? Kapısı. Arkadaşlar çok korkuyorum. Azıcık koyacağım tamam. Ay. Ay delirdin. Dur. Kızım dur, acı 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 kızım buna acı acı acı.
Kendimi hissetmiyorum.
Ama abarttın sen de ya.
Ye de gör.
Hayır. Çok koydun, abarttın yani.
Ya öldü sen.
Hmm. Ben kıvamında koydum babacığım.
Perişan eder adamı.
Oh my god. Kız bu ne böyle? O neyin o? Hangi, hangi bu? Ha, Samyang.
Samyang ya.
Acı acı.
Nasılsın?
Burnum akmaya başlıyor. Kola iç kola. Ay.
Samyang, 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 Samyang.
Ben az koydum. Bir şey diyeceğim. Ay çıktı şu Yorum yap.
Sos baba, farklı sos istiyorum. Nasılsın şu an, çok mu koydun az mı?
Birkaç damla.
Böyle kesmez. İlerleyen dakikalarda daha çok istiyorum.
Sen beni öldürmek mi istiyorsun?
Ya öleceğiz ya öleceğiz birader. Bu kadar. Başka da bir şey istemiyorum.
Bir şey diyeyim mi? Ay acı. <laughs> Hem acı sos hem yoğurt, bayıldım. Çok güzel. Gerçekten çok güzel ya. Ay zaten geçen hafta hastaydım. Burnum akıyor işte şu an herkesin bütün canlı yayına karşı canlı yayın. Ay canlı yayın açacaktık. <laughs> Canlı yayın açayım mı?
Canlıyı aç bana. Hı? Canlıyı açmak istiyorsan canlı. Bana sonra yaparsın.
Ay nasıl yapacağız onu sonra? Bitti, bitti gitti. Ha, bitince mi? Okey, tamam. Başka şey yaparız.
Of of of, anam anam anam. Anam anam anam, çok fena. Şu kırmızı da görüyorum.
Alabilir miyim? Lütfen. Hayır. Onu.
Sen açsın.
Aa herhalde. Çok korkuttum elimden fırlayacak diye.
Sana bir şey diyeyim mi? Kötü yandım. Kötü yandım. Oh, kendimi hissetmiyorum.
Kayıtta mıyız?
Kendimi hissetmiyorum.
Seni Allah'ın almasın. Daha önce yediğin şey zaten. Yedo yedo.
Daha önce, daha önce yediğimde de kendimi hissetmiyordum.
Ay çok sevdim ben bunu. Bir şey diyeyim.
Güzel değil mi? Yapalım mı? İsterseniz yaparız arkadaşlar.
Bence daha çok olmalı bence.
Vallahi o kadar mı sevdin? Oh, Yoğurt ver.
Biraz yoğurt alalım.
Yoğurt istiyorum.
Koy.
Şimdi anladım, sen sen de yoğurt yiyeceğim demenden az bir şey bırakmışsın bana.
Acı yaptı hep, acı, acı geğirtiyor.
Yanında Recep İvedik gibi takılıyorum abi. Birazdan yeni acılarımı koyacağım. Acılara yürüyor, korkmuyorum.
on beş tane mi koyduk bunu, on tane mi? on beşti sanki değil mi?
Okey.
Sana bir şey diyeyim mi? Evdeki bütün noodle'ları koydum.
Allah seni.
Bütün noodle'ları koydum.
Lütfen çekim yaparken telefonlarımı sessiz alalım.
O sırada ben. Alo. Alo.
Şundan biraz koyayım.
Alo, bir dakika.
Bu açık mı? Ay bu ne ya?
Onun ne olduğunu tam olarak bilmiyorum ama herkes çok istedi onu. Çok tatlı o.
Bu, bu tavukluymuş. Acı tavuklu.
Hadi bakayım.
Bak.
Chicken mı yazıyor?
Aynen. O, onda ne yazıyor?
Chicken.
O da aynısı. E ne fark etti?
Spicy mi yazıyor? Hot yazıyor mu onda?
Aa bu, aa, bu peynirli.
Hot.
Aynı zamanda o.
Hot chicken. Hot chicken. Hot ne demek?
O ekstra acı.
Bu e, burnum akıyor zaten, ekstra baksana perişan oldum.
Bunda soğan ve peynir var sanırım ekstrada.
Bıktım yemin ederim ya.
Ay dur dur ben bir bakayım.
Rezil rüsva oldum.
Dur biraz koyacağım.
Bak Çinlerden öğrendim böyle yemeği.
Nasıl yaptım bir daha yap bakayım.
Bu arada
Acı. Acı acı. Bu da acı.
kapak fotoğrafı pozu vermek ister misin?
Evet.
Hadi bakalım. Hazırla kendini.
E, alabileceğim mi içinden, bulabileceğim mi?
Ben de kal.
Aa, çok acı.
De kal.
Şey yapacağım. Dur.
Hadi bakayım.
Hazır mısın?
Tokuşturalım yavrum.
Sen oraya, ben buraya. Ne yapacağız?
Kapak fotoğrafı pozu.
Oraya doğru. Bir tane daha. Bir tane daha. <clears throat> Acı geldi.
Acı acı acı. İster misin biraz?
Ne? Ay yok şu an hayır.
Al al biraz bir şey olmaz.
Ay ay ay.
Al al al, al bir şey olmaz.
Ay ay ay.
Takipçiler misin? Takipçiler.
Ay ay.
Yalnız yoğurduyu beğendim ha.
Hı?
Yoğurduyu beğendim ama
Güzel be.
cimrilikten hepsini yemişsin.
Yemeyeceğim dedin. Yemeyeceğim dedin.
Yemin ederim. Cimrilikten hepsini yemişsin, seni tebrik ediyorum. En azından bana bir, ka- bir kaşık bıraktığın için çok teşekkür ederim.
Getir. Getir.
Şu an yeter artık.
Saçlarım güzel gözüküyor.
Sonra getir, getir.
Ay sus, acı acı. Akıyor.
Sen geğirmiyorsun değil
Ben ben çok pis geğiririm. Ama bunu bunu e, kitlemin karşısında yapamam. Ben hep geğiriyorum ve onları kesiyorum kurguyla. <laughs> Geğirmemi ister misin?
Vallahi ülke ülkece buna hazır mıyız?
Ay gel.
İlk önce bunu konuşalım.
Artı bak geğirirsen bu videoya kaç like gelsin?
Ee, gelmesin sanki, ben korktum.
beş bin. beş bin iyi mi?
beş bin like gelsin.
Bir sonraki videoda geğiririm.
Bütün herkes senin geğirmen için like atacak, hazır mısın?
Evet.
Bu hayvanlığı yapmaya hazır mısın?
Evet.
Yapsın. Şükür ya Rabbi. Harikayız şu an.
Hiç beklemeyecekler.
Senden ben beklemiyorum her şey.
Sen beklemiyorum.
Gerçekten hiç beklemiyorum.
Sen şok olursun o zaman.
Ciddi misin ya? Onun için çok korktum şu an.
Ben biraz kola içeyim, bekle sen. Ama sen sessiz giy. Pardon. A S M R sesimi kaybettim. Ama sen sessiz giyiriyorsun. Özellikle mi tutuyorsun?
Benim geğirişim bu yalnız.
Sen çok hazır mısın?
Ya yalvarırım like atın abi. Yalvarırım like atın.
Şoka girerler.
Vallahi çok merak ettim şunu. Like'sız olmuyor mu? Kız üzüldüm ya.
Aşkım.
Aşırı üzüldüm şu an.
O akşam yemeğini yedi.
Oh, bitti mi? Devam mı? Son. Açlığın nasıl?
Hı?
Şu an masanın hali perişanlık. Sen ne kadar temiz bir insansın ya.
Masamı.
Sen ne kadar temiz bir insansın, şaka maka.
Ben seni masamı mahvettiğimi tahmin ettim.
Şu an, şu an var ya, takipçilerine gerçekten gurur duydum. Senin gibi temiz bir insanla iş yaptıkları için. Biz çok, biz çok pisiz.
Herhalde.
Aşırı pisiz. Ben kusura bakmayın arkadaşlar.
Ay bir de eliyle koyuyor.
Ne yapayım ki? Yalnız var ya, artık en sevdiğim. Vallahi bir şey. Bayıldım ben buna.
Gerçekten mi?
Eve götüreceğim bunu.
Götür. Ama bir şey diyeyim mi?
Kamerada söyledim bir kere. Eve götürüyorum arkadaşım.
Tamam götür.
Kamera kapandıktan sonra ikili oynamayalım.
Burnum akıyor acıdan.
Az bir şey daha acı almadan ben bırakmam abi videoyu.
Yalnız bir şey değil mi?
İzlenmesi falan umurumda değil. O acı çekiyorsun ya, hoşuma gidiyor. Sen Bir aralar bana fight atan insandan hatırlıyor musun? Fight atmadın mı sen hiç bana?
Attım sanırım. Attım mı?
O zaman acı çek. Perişan oldum.
Sen tavşan, tavşanı yedim. Sen tavşansın.
O videoyu biliyor musunuz arkadaşlar? Bana artistlik yapıyordu. Hepsinin ifadesini aldım. Buradan Cookie'ye de söylüyorum. Semtine giderim falan diyorum da. Gidiyorum yani. Selamla gidiyoruz yani. Beko, Beko korkuyor ama. Beko korkuyor.
O Beko'yu yolacağım. O Beko.
Bu hareketi bir daha yapar mısın?
O Beko'yu yolacağım.
Bak Nihat korkuyor. Beko korkuyor.
Beko'yu İstanbul'da görmeyeyim.
Ne yapacaksın?
Bunu kamera karşısında söyleyeyim.
Şaka bak var ya bak. Nasıl yaptım bunu? Çok iyi değil mi?
Harika. Böyle yapıp ne yapıyorsun? Sarıyor musun?
Samyang'dan öğrendim bunu.
Wow.
Evet.
Burnum akıyor mu?
Akıyor.
Allah kahretsin.
Şuradan sümük akıyor şu an.
Gerçekten.
Çok iyi bir videoydu. Çok keyif aldım ben abi. Bence bu saatten sonra Mertcan'la birlikte kanalımda videoları çekmek istiyorum. Eğer siz de istiyorsanız ee, aşağıda Mertcan'a çok güzel, çok edepli, çok mükemmel siz biliyorsunuz. Soruları sorun. Bir sonraki videoda hepsini yanıtlamasını isteyeceğim.
Bol bol like atın.
Like atarsanız da bir sonraki videoda gelecek. beş bin like çok söyledim. Biraz düşebiliyor muyuz?
Ay düzden yap. Sen biliyorsun. Sen de
Bilmiyorum abi. dört bin diyelim mi?
Tamam.
üç bin diyelim mi?
dört bin.
Tamam, dört bin de okeyledik abi. dört bin like'a gelir diyoruz abi. Allah'a emanetsiniz. Sonraki cuma yirmi bir otuzda görüşmek üzere.